Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Beş şeyden önce beş şeyi yapmamız lazımdır. Ölmeden önce hayatımızın kıymetini bilmemiz lazımdır. Şimdi bir ölü buraya bir gelseydi, size anlatsaydı halini, nasıl bu bizim hayatımızı istiyorlar, nasıl temenni ediyorlar, keşke bir dakika, bir saniye oraya gitseydim, bir zikir yapabilseydim, bu şekilde böyle temenni ediyorlar. Bu hayatımız öyle bizim için büyük bir fırsattır. İşte ölmeden önce bu hayatının kıymetini bilin. Sıhhatimiz yerindeyken hastalık zamanında o sıhhat elimize geçmiyor. Görüyoruz hakikaten hasta olan şahıs ayağa kalkmak istiyor, yemek yemek istiyor, bir şey yapamıyor. Onun için insan hasta olmadan önce bu sıhhatinin kıymetini bilelim. O sıhhatin kıymetini bildiği zaman onunla ibadet insan yapar. Allahu Zülcelal'ın rızasını onunla kazanabilecektir. Daha bir iştigal, bizi meşgul edecek bir şey olmadan önce bu boşluğumuzu değerlendirelim. Daha ihtiyarlık gelmeden önce gençliğimizi değerlendirelim. Duymuşum bazı sadatlardan ihtiyarlar olmuş, ihtiyar olmuşlar. Biz bu tarikatın, amelin, tasavvufunun kıymetini bilmedik gençliğimizde. Şimdi iyice biliyoruz ama ihtiyar olmuşuz, daha yapamıyoruz diyorlardı. İşte böyledir gençlik. Çok kıymetli bir şeydir. Kuvvet, insanın kuvveti yerindeyken ihtiyar olduğu zaman yapmak istiyor ama kuvvet kalmıyor, zayıf kalıyor, yapamıyor.
Bu gibi şeylerin, anlattığımın şeylerin hakkını yerine getirmek için emri bil maruf ve nehyi anil münker birbirimize anlatmak lazımdır. Birbirimize nasihatte bulunduğumuz zaman bu gibi anlattığım şeyleri hepsi yerine geliyor inşallah Teala. Çünkü Allah emri bil maruf ve nehyi anil münker yapan şahısların hakkında medhetmiştir onlara. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Allah-u Zülcelal. El amirune bil ma'rufi ven nahune anil münker vel hafizune li hududullah ve beşşiril müminin. Allah Azze ve Celle emri bil ma'ruf emir edenler, ma'rufu emir edenler birbirlerine namaz kılın, oruç tutun, zekat verin, günah yapmayın diyenler birbirlerine وَالنَّاهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ günahlardan da birbirini nehyedenler, zina yapmayın, kumar oynamayın, rakı içmeyin, uyuşturucu şeyleri kullanmayın, bir şey, bu şekilde birbirimize nasihat etmek وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودُ اللّٰهِ Allah'ın çizdiği hududlardan geçmeyenler, muhafaza edenler ve beşşirül müminin, sen o müminleri müjdele ya Muhammed. Müjdele demiştir. Böyle yapanlar müjdele demiştir Allahu Zülcelal. Onlara müjde olsun. Onlar kıyamet gününde benim rizame müstahak olacaklar, cenneti alaya müstahak olacak, cehennemden muhafaza olacaklar diye Allahu Zülcelal müjde vermiştir onlara. Öyleyse nerede olalım olalım, dünya sohbeti, günah sohbeti, gıybet sohbetinin yerine hemen Allah'tan bahsetmek, Peygamber Aleyhisselam'dan bahsetmek, Allah yolundan bahsetmek, onu hemen değiştirin. O sohbet rahmet sohbeti olsun. Allah'ın gadebi sohbetinden çıkarın, rahmet sohbetine çevirin. Bana, bana ne demeyin. Yapın. Allah razı olacak. Bak siz de bu kişilerin cümlesine gireceksiniz inşallah. Ne kolay bir şeydir. O gıybet yapıp bir insanın hakkında konuşacaksın. Onun yerinde Allah böyle dedi, Peygamber Aleyhisselam böyle dedi, İşte cennet böyle kazanır, cehennemden bu şekilde insan muhafaza olur.
önceki peygamberlerden, evliyalardan bahsetmek, bu gibi şeyler Allah'ın rahmeti onunla beraber gelecek olan şeylerle meşgul olalım. O gıybetle, zulmetle, günahlarla meşgul olmayalım inşallah. Bunu böyle yaptığımız zaman bu önceki yaptığımız olan şeyleri de inşallah hepsi onunla beraber yerine geliyor ve Allahu Zülcelal bizden razı olacaktır inşallah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şerifinde o ayet idi, Allah öyle demişti. Bir de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor onda. لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ اَوْ لِيُسَلِّطَنَّ اللّٰهُ تَعَالَى عَلَيْكُمْ شِرَارَكُمْ عَلَى خِيَارِكُمْ فَيَدْعُ خِيَارُكُمْ فَلَا يُسْتَجَابُ لَهُمْ. Peygamber Aleyhisselam, siz emri bil maruf ve nehyi anil münker ya yapacaksınız. Eğer yapmasanız Allah Azze ve Celle sizin kötü insanları sizin başınıza amir yapacak. Sizin iyileriniz de dua ettiği zaman onların duası kabul olmaz. İstiğfarda bir rivayete yaptığınız zaman onların istiğfarı kabul olmaz. Yani ayetten ve hadisten anlaşıldığına göre emri bil maruf ve nehyi anil münker yeryüzünden kalktığı zaman vahiyinin bereketi kalkıyor. Çünkü vahiyinin bereketidir. Vahiy nazil oluyordu. Peygamber aleyhisselam dağıtıyordu insanlara emri bil maruf ve nehyi anil münker. Peygamber aleyhisselam gittikten sonra biz onun yerinde Müslüman olarak kaldığımız için onun o emri bil maruf ve nehyi anil münkeri gene dağıtmamız lazımdır birbirimize. Dağıtmadığımız zaman Allah Azze ve Celle kötüleri bizim başımızda amir yapacak. Dua edersek de duamız kabul olmaz. Tövbe edersek de tövbemiz kabul olmaz. Ne kadar korkunç bir haldir. Yapın. Hiç çekinmeyin, kızsınlar ne olursa olsun. Bazılar dergi satanlar vardır. Diyor işte biz gidiyoruz bir dükkana da kızıyor. Kızsın. Peygamber aleyhisselam Taif'e giderken hiçbir tane Müslüman olmadığı halde bir eziyet de kalmadı, ona yapmadılar. Gene Taif'ten çıktı, bir çobana rastladı, iman o çobana nasip oldu.
Bir beldeden çıktıktan sonra çölde bir çobana nasip oldu ve Peygamber Aleyhisselam devamlı hiç şey olmadan anlatırdı. Biz de onun ümmeti olarak denizden bir damla olursa da ona mutabaat yapmamız lazımdır. Anlatalım. Sadece biz tövbe aldık değil, onlara da anlatın. Tövbe Allah'ın merhamet kapısıdır. Her mümin ondan istifade etmesi lazımdır. E şimdi bak, yani duaya da insan mahcuptur. Dua da edemiyor Allah-u Zülcelal karşı tövbe etmeden. Niçin derseniz, bir kişi bir kişiye karşı mahkumdur. Suç işlemiş. O suçu af olmadan önce gidip başka bir şey ondan istenebilir mi? Ancak gidecek, özür dileyecek, onu affedecek, sonra başka bir şey ondan isteyebiliyor. Bu da öyle aynen bizimle Allah'ın arasında günah varsa, Allah-u Zülcelal asi gelmiş isek, ilk önce ona özür dilelim, tövbe edelim, bizi affetsin, sonra elimizi açalım, başka duayı da isteyelim ondan. Tövbe etmeden önce sanki dua da dua değildir. Mahcubuz ona, asiyiz ona, ona karşı suçluyuz. Biz özür dilelim, bizi affetsin, sonra ona karşı dua da edelim. Onun için anlamıyorlar. Bir gün ben birisine dedim tövbe edin. E ne yapmışız tövbe edeceğiz? Ya bakın. Onun Peygamberi aleyhissalatü vesselam çok çok tövbe edin, ben günde yüz sefer tövbe ediyorum diyor bize hadis-i şerifinde. O da diyor ben ne yapmışım? Çok dinin yabancısıdır. Dinimizi bilmemiz lazımdır. Bizim peygamberimiz ne yapmışsa onun gibi yapmamız lazımdır. Eğer denizden bir damla olursa. İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer siz Allah'ı seviyorsanız, ayeti kerimede buyuruyor Allahu Zülcelal, de onlara eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun, Allah sizi sevecektir buyurmuştur Allahu Zülcelal. Demek ki Allah'ın sevmesi Peygamber Aleyhisselam mutabaatındadır. Bir mutabaatı da tövbe etmektir. Tövbe etmektir. Çokça tövbe edin. Bir rivayete yetmiş sefer ben günde tövbe ediyorum. Bir rivayete de yüz sefer günde ben tövbe ediyorum. Siz de çokça tövbe edin buyurmuştur.
Bu şekilde mümin kardeşlerimize ilk önce ailemizden, ev halkımızdan başlayarak bütün arkadaşlarımıza, mümin kardeşlerimize tövbeyi anlatalım. Bu emri bil maruf ve nehyi an münkerin cümlesinin içinde girmiş oluyoruz bir şekilde anlattığımız zaman onlara. Bir kişiye sebep olduğun zaman Peygamber Aleyhisselam gene hadis-i şerifinde buyuruyor. Ashab-ı kiramlara demiş, siz bir kişinin hidayetine sebep olursanız dünya ve dünyanın içindeki maldan sizin için daha hayırlıdır buyurmuş. Biz de bu şekilde anlattık bir mümin kardeşimize. Tövbe ona nasip oldu, hidayet ona nasip oldu, sebep olduk ona. Dünya ve dünyanın içindeki maldan sizin için daha hayırlıdır Peygamber Aleyhisselam'ın demesinin içine biz de girmiş oluyoruz o zaman inşallah. Onun için devamlı anlattığımız zaman mutlaka Allahu Zülcelal bize rastlayacaktır bir kişi. Sebep olacağız ona, bir kişiye. Eğer biz bu şekilde böyle Allahu Zülcelal rızası için yaparsak Allah önümüze çıkaracaktır inşallah. Mümin olarak İslam dininin adabların üzerinde de durmamız lazımdır. İslam dininin adabları çoktur. Namaz adabı vardır, zekat adabı vardır, yemek içme adabı vardır, bütün adablar vardır. Bu adabların üzerinde de durmamız lazımdır. Çünkü iman çok kıymetli bir şey gibidir, ortadadır. Onun etrafında o imanı muhafaza edecek surlar vardır. Bir sur altından, bir tane gümüşten, bir tane demirden, bir tane taştan, bir tane de toprak kelbiçten. Adab o toprak kelbiçteki gibidir. Mesela altında yakin, gümüş olan sur, ihlas, demir gibi sur, çok sağlam olan bir şey onun etrafında çevrilmiş gibi. Farz namazlar demir gibi. Sünnetler tamamlamak için taş gibi.
İşte yemek adabı, sünnet adabları, bu gibi daha daha ince olan adablar da kelpiç gibi olan bir surdur etrafında. İlk önce şeytan lain o imanı çalmak için kelpiç şeyinden başlıyor. Çünkü öbürleri daha imana çok yakındır. Farz namazlar, yakin, ihlas onlar tam imanın çevresindedirler. Ama adab ise en uzaktadır. Adabı muhafaza etmediğimiz zaman bir surun içine giriyor şeytan. O zaman uğraşır. Eğer biz adabımızı muhafaza edersek hiç içine girmiyor. Etrafta duruyor, uzak duruyor. Ama adabın içine girdi mi, o suru yırttı mı, içine girdi mi, ondan sonra başlayacak sünnetleri terk etmeye, ondan sonra ihlası terk etmeye, farz namazları terk etmeye, ondan sonra imanın yakine gidip iman yok etmeye uğraşacaktır. Yani bizden geldiği kadar adabları da muhafaza edelim. Su içtiğin zaman otur, yemek yediğin zaman otur, Bismillah'ı çek, eve girdiğin zaman Bismillahirrahmanirrahim'le gir. Ne adablar varsa İslam dininde, tuvalete girdiğin zaman duayı oku, evden çıktığın zaman bizim dua kitabında vardır. Allahümme inni e'udhu bike nedille uzelle, o dua vardı, o duayı oku. Hatta o duayı insan okuduğu zaman şeytan birbirine söylüyorlar. Bunlar muhafaza oldu, onunla daha uğraşmayın, bırakın bunu. O duayı insan evden çıkarken okuduğu zaman şeytan onunla meşgul olmuyor daha. O nereye giderse gitsin muhafaza altına almış oluyor o duayı onu. Bu adabları böyle yerine getirdiğimiz zaman o imanımızı hiç şeytan ona yaklaşmadan muhafaza oluyor inşallah. Ama bu adabları yerine getirmediğimiz zaman içine girer, sonra sünnetlere gider, sünnetleri terk etmeye uğraşır, sonra farz namazların terk etmesi için uğraşacak. Böylelikle ta imana kadar böyle gidiyor. Bizden geldiği kadar nefsin adabları ve İslam adablarının üzerine duralım inşallah. Hulasa olarak bunu bilmemiz lazımdır. Biz Allahu Zülcelal rızası için bir taşı yoldan alıp insanlar bundan zarar görmemesi için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kim yolun üzerinde bir şey kaldırırsa sevaptır. Allah rızası için yaparsa Allahu Zülcelal ona başka bir sevabı da nasip edecek. O sevabı da yaptığı zaman bir daha sevabı ona nasip edecek. Ve böylelikle Allah rızası için yaptığı için Allah seviyor ona, sevapları ona nasip ediyor böyle.
İnsan bir günah da yaptığı zaman Allah'ın gadabı onun üzerine geliyor. Allah'ın gadabı geldiği için bir günah daha ona nasip ediyor. Bir günah ona daha nasip ediyor. Bir günah daha ona nasip ediyor. Böylelikle günahın içinde boğuluyor. Günah yaptığımız zaman hemen Ya Rabbi özür dilerim, pişmanım Ya Rabbi bu günahı yaptım, bir daha yapmamaya söz veriyorum sana diye hemen tövbe edelim ona karşı. Tövbe ettiğimiz zaman inşallah o günah Allah affeder. O siyah nokta da kalbimizin üzerinde gelen o günahın sebebiyle siyah noktayı da Allah temizler onu. Cam gibi kalır daima kalbimiz. Tövbe ile daima Allah-u Zülcelal'e karşı nefse mağlup olmak suretiyle bir sefer insan bir günah işlerse hemen tövbeye kaçtığı zaman Allah-u Zülcelal daima onun kalbi tertemiz bırakıyor inşallah. Eğer bu şekilde devam edersek günahlardan muhafaza etmek suretiyle bir günah da yaptığı zaman tövbe ederse ve devamlı olarak sevaplar da onun önüne geldiği zaman yaparsa inşallah kıyamet gününde onun sevap terazisi ağır gelecek, cennete müstahak olacaktır inşallah. Yoksa tövbe etmese dünyada bir deniz günahı gibi olmuş. Görüyoruz, görüyorsunuz çarşılarda. Tövbe de etmese günahlar ağır gelir kıyamet gününde neuzubillah, cehenneme müstahak olacak. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. Kimin terazisi, sevap terazisi ağır gelirse فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ, o çok güzel bir maişet sahibidir. Ona razı olacak şekilde bir maişet sahibidir. وَاَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَاُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Kimin sevap terazisi de hafif gelirse, günah terazisi ağır gelirse o ümme sahiptir. وَمَا اَدْرَاكَ مَا هِيَ. Mahiye ne olduğunu biliyor musun ya Muhammed? Narun hamiye, Allah cevap veriyor. Çok şiddetli, hararetli bir ateştir. Onun yeri orasıdır buyuruyor Allah-u Zülcelal ayeti kerimede. Onun için tövbe, tövbe bizim çaremizdir. Tövbe etmesek bu ahiri zamanda, bu ortamda günahlar çoktur. Günah mutlaka kıyamet gününde ağır basacak sevaplara.
Onun için Allah merhamet sahibidir. Babamızdan, annemizden bize daha şefkatli ve merhametli olduğu için tövbe kapısı açmıştır bize. Bu tövbe kapısından, merhamet kapısından istifade edelim. Her mümin olarak ondan istifade etmesi lazımdır. وَلَا تَقْنَتُ مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ. Allah'ın rahmetinden umutsuz olmayın buyuruyor Allah-u Zülcelal. Onun için birbirimize öyle anlatalım. Tövbeyi, tövbeye davet edelim. Tövbe ettiği zaman kişi inşallah Teala Allah'ın kuvvetiyle o kişi kıyamet gününde onun terazisi, sevap terazisi ağır gelecek inşallah Teala. Çünkü tövbe sahibidir. Daima tövbe ettiği için günahlar af oluyor. Hatta günahın yerinde de Allah sevap yazıyor. O günahlar da sevap terazisine girecektir. Böyle bir fırsat var iken yapmamak ne kadar yanlıştır. Hamdü sena edelim. Allah'a Zülcelal şükür edelim ki bak Allah size nasip etmiş, buraya gelmişsiniz. Allah-u Zülcelal tövbeyi nasip etti, buraya gelmişsiniz. Onun öbürlerine de anlatın, onlara da Allah nasip etsin. İnşallah Teala dua edelim onlara da. Onlara da tövbeyi nasip etsin. Tövbe Allah-u Zülcelal bir kişiye nasip ettiği zaman önceden Allah sevmiş onu affetmek için. Yani ben bu kulumu affedeceğim, İrade ediyor Allah-u Zülcelal. Sonra tövbe etme ilhamı onun kalbine atıyor. Demek ki inşallah Teala daha evinizdeyken Allah sizi affetti. Böyle affetti ki size ilham verdi buraya gelmesi için. Yoksa bazı insanlar vardır, on, sizin mesela buraya geldiniz, onlar da kötü yere gidiyorlar. Allah'ın gadabi yağdığı yerlere gidiyorlar. Allah-u Zülcelal de sizi rahmet yere yağdığı yere getirdiniz. Demek ki Allah-u Zülcelal sevmiştir sizi affetmek için inşallah Teala. Bu şekilde mümin kardeşlerimize anlatalım inşallah Teala. Onlara da Allah nasip etsin. Allah-u Zülcelal hepimizden razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin inşallah.